Selamlar arkadaşlarım. Size şimdiden iyi hafta sonları dilemek istiyorum. Bir de güzel bir egzersiz serisi hazırladım sizin için. Onu da paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Çok tekrar yapmayacağım. Diğer videolarımı seyrettiğinizi düşünerek. Şimdi sol bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Belimin altındaki boşluk sabit ve karnım içeride. Nefes verirken öne doğru uzattım. 1. Göğüs kafesim aşağıda. 2, 3. Hadi iyice uzan. 4, 5, 6, 7. Devam. 8. Vücudum sabit. 9, 10, 11, 12. Şimdi kolumu da kaldırdım. Hadi ters kol ters bacak. 1. Göğüs kafesim sabit. Karnım içeride. 2, 3, 4, 5. Hadi iyice uzan. 6, 7, 8. 4 kere daha yapalım. İyice uzan. 9, 10. Bütün vücudumun ön kasları, ön çapraz kasları çalışıyor. 11, 12 galiba bir tane ekstra yaptık olsun. Şimdi yavaşça bacağımı bıraktım, kolumu bıraktım. Şimdi diğer bacağı kaldırdım. Bunu kaldırırken artık o kadar otomatik oldu ki vücudumu hiç hareket ettirmiyorum. Ama sizden de aynı şeyi bekliyorum. Söylemesem dahi lütfen vücudunuzun diğer bölgelerini hareket ettirmeyin ki iç kaslarımız, denge kaslarımız devreye girsin. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi kolumu da kaldırdım. Ters kol, ters bacak. 1, 2, iyice uzan. Boynunu sıkma, göğüs kafesin aşağıda, karnın içeride. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bacağını bırak ve kollarını bırak. Şimdi geçen videoda tek bacak veya iki bacak hep aşağıda egzersizleri yaptık. Orada belin pozisyonunu anlattım. Şimdi iki bacak kaldırdığımızda belimizin pozisyonu nasıl olmalı onu anlatacağım. Çok çok önemli çünkü bu hareketin üzerine devamlı ilaveler gelecek. Dolayısıyla bunu iyi yapıyor olmanız önemli. Şimdi kalça kemiklerimiz, bilmiyorum net görebiliyor musun? Kalça kemiklerimiz, şu iki yandaki kemiklerimiz, önde pubik kemiğimiz var. Yattığımız zaman pubik kemiği ve kalça kemiklerimizin aynı hizada olması lazım. Yani burasının bir tepsi gibi olması gerekiyor. Şimdi yattım. Eğer benim kalça kemiklerim çok yukarıda olursa pubik kemiğim daha aşağıda oluyor. Veya pubik kemiğim yukarıda olduğunda kalça kemiklerim aşağıda. Ben bütün bu kemikleri öyle bir pozisyonda tutmak istiyorum ki üçü de aynı seviyede. Dolayısıyla ben buraya bir fincan kahve koyduğumda ne öne ne arkaya doğru devrilmemeli. Şimdi bunu baz alarak nefes alıyorum. Sol bacağımı kaldırıyorum. Nefes verirken bu kalça kemiklerimi yukarıya, göğüs kafesime doğru yaklaştırıyorum. Bunu da karnımı içeriye doğru çekerek yapıyorum. Dolayısıyla belim hafifçe yere geliyor ama karnımı kullanarak yapıyorum. Şimdi nefes verdim. Kalça kemiklerimi göğsüme doğru çekerken diğer bacağımı da yukarıya kaldırdım. Bakın karnımda, bilmiyorum ne kadar net görüyorsunuz ama hiçbir şekilde bir şişme yok. Şimdi eller başın arkasında. Burada da boyun çok çok önemli. Çenemi hafifçe göğsüme doğru yaklaştırdım. Bakışlarım iki bacağın ortasından ileriye doğru bakıyor. Şimdi nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru kalktım. Şimdi burada hafifçe kalalım. Nefes al. Nefes verirken yavaşça geri. Tekrar bakın, nefes alırken başımı kaldırmıyorum ama ne yapıyorum? Boynumu stabil, yani emniyetli bir pozisyona getiriyorum. Çenemi göğsüme doğru yaklaştırdım. Verirken yukarıya doğru kalktım. Bakışlarım iki bacağın arasından ileriye doğru bakıyor. Tekrar burada derin nefes al. Nefes verirken yavaşça başını yere yerleştir. Arkadaşlar şunu yapmıyoruz. Yapmıyor çünkü çok görüyorum. Maalesef hocaların bile yaptığını görüyorum. Bu hakikaten boynumuz için iyi bir şey değil. Yani bu böyle direkt tavana. Bu o kadar çok büyük bir, bakın ne kadar kaslar geriliyor. Bunu yapmıyoruz. Şu anda bile ağrıdı boynum. Ne yapıyoruz? Çenemizi hafifçe göğsümüze doğru yaklaştırarak bakışlarımızı dizlerimizin arasına doğru yönlendiriyoruz. Ve nefes verirken çok yavaşça kalktık. Bakın bu şekilde yaptığımda boynuma gelen hiçbir yük yok.
Burada nefes al, nefes verirken gel. Şimdi 3 kere çok konuşmadan yapayım ki anlayın. Burada derin nefes alıyorum ve veriyorum. Son tekrar. Şimdi bir adım daha ileriye gidelim bu harekette. Eğer karnınız hala böyle sıkılıysa, yorulmadıysanız, yorulduysanız lütfen bacaklarınızı teker teker kontrollü bir şekilde bırakın ve dinlenin. Yok, karın kaslarım gayet iyi, bacaklarımın ağırlığı belime büyük bindirmedi diyorsanız o zaman devam edin. Nefes aldım, nefes verirken kalça kemiklerimi göğsüme doğru çekerken karnım içeride tutuluyken diğer bacağımı da kaldırdım. Eller başın arkasında, çenem göğsüme doğru, nefes verirken kalktım. Burada nefes al verirken 1, 2, karnım bakın içeride hiçbir şey şişmiyor yukarı doğru. Eğer karnınızı yukarıya doğru şişiriyorsanız o zaman bu harekete henüz hazır değilsiniz. Tabii ki durabilirsiniz. Benim kadar devam etmek zorunda da değilsiniz. Hep nefes verirken uzatıyorum. Hadi son 2. Bakın nasıl bırakıyorum vücudumu. İlk önce gövdemi yavaşça bıraktım. Kollarımı bıraktım. Ve bacaklarımı teker teker bırakıyorum.